Aleykümselam. Seden canlı yayın kapandı mı diğer canlı yayın? Kapatamadım vallahi. Kısmet, aleykümselam. Diğer canlı yayın kapandı mı? Sefani abla hoş geldin. Ama ben canlı yayını kapatıyorum şu an. Kapatamadım diğer canlı yayını. Olmuyor. Açık kaldı. Yok. Hiç giriş yapamıyorum o canlı yayına. Şu an öyle kala kaldı. Kendiliğinden kapatacak artık yeter. Kapanmıyor. Kısmet ya. Yok, olmuyor. Kendi kendine kapanır inşallah. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Kapatamadım bir türlü. Yok, olmuyor. Neyse ben bu canlı yayını onu... Evet, Y T ne zaman isterse o kadar o, o zaman kapatıyor. Ama ne zaman bilmiyorum, ne zaman kapanır. Evet, kapatıyorum canlı yayını. İşlerim var şu an. Keyfi ne zaman isterse o zaman kapansın. Yapacak bir şey yok. Böyle oluyor bazen, biliyor musunuz? Ne yayına girebiliyorum ne de kapatabiliyorum. Yayına giremiyorum. YouTube izin vermiyor. Ne kapatmama izin veriyor. Yok, kapatıyorum. Şarjım yok zaten.
Görüşürüz hepiniz, Allah'a emanet olun. İşlerim de var zaten. Kapanmıyor. Yapacak bir şey yok. Allah'tan Melis yok. on beş kişi varız şu an. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Alone, Alone yayını kapatamıyorum Alone. <laughs> Yete yayına giremiyorum da yayını kapatamıyorum da. Bu benim başıma geliyor ya, yemin ederim var ya, her şey beni mi bulur? Yok. Bilmiyorum. Yayına giremiyorum da, yayını kapatamıyorum da. Benim kanalda büyük bir sorun var. Şimdi var ya, canlı yayına giremiyorum diğer canlı yayına. Ne de canlı yayını kapatabiliyorum. Bilmiyorum nasıl oluyor, hayret. Vallahi. Bir benim başıma geliyor bir de. Başka kimsenin başına gelmiyor. Bir de bu kanalla gittiğim zaman aleykümselam futbol hoş geldin. Yorum yazamıyorum bu kanalla canlılara gittiğim zaman. Yorumları göremiyorum. Elif Nur hoş geldin güzelim. Evet. Niye oluyor bilmiyorum. Kanalda bir sorun var. Giremiyorum. Kapatamıyorum. Ne olduğunu çözemedim. Hayırlısı. Yurdunur abla da çok yaşıyorum bu sorunu. Ne yorumlarınızı görebiliyorum ne size cevap yazabiliyorum. Evet hayırlısı. Kapatıyorum canlı yayını çünkü şarjım çok az. Diğer canlı yayın inşallah kapanmıştır. Kapanmış mı diğer canlı yayın? Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Ne yapayım, kapanmazsa kendi kapansın. Yapacağım bir şey yok. Elimden bir şey gelmiyor. Ninja Minyon. Hoş geldin Ninja. Maşallah çatımız da ne güzel. Ama şarjım da yok. Şarjım yirmi. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. İnşallah kapanmıştır diğer canlı yayın. Vallahi çözemedim gitti ben bu işi. Kanalda problem var sanırım.